Arkadaşlar bugün ben robotları oynuyorum.
Merhaba arkadaşlar. Nisa'cığım şimdi sana süre tutacağım. on saniye içinde bütün labutları devireceksin. Topu attın ya oraya. Hemen gidip topu alıp geri geleceksin. Çok hızlı davranman gerekiyor. Tamam mı? Anlaşıldı mı?
Niye?
Çünkü böyle daha tadı çıkar bence. Hadi hazır mısın?
Hazırım.
Hadi ben saymaya başlıyorum. Sen hazır mısın? Emin misin?
Ne ne?
Bence biraz daha şu tarafa doğru gelme, gelmelisin. Hizala kendini labutlara doğru. Tam hizala bak. Heh, tamam otur. Hazır mısın?
Hazırım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, at at, yedi, sekiz, hadi yapabilirsin.
Geldim.
dokuz, on. Anneciğim ilk on saniye içinde yapamadın. Hadi ikinci on saniyeye bakalım. Bekle bekle dur dur başlatmadım. Otur. Düzgün otur. Hazır mısın?
Hazırım.
bir. Tamam başla. bir, iki, üç, dört. Devam. beş, altı, devam. yedi, sekiz, dokuz, on. Anneciğim ikinci on saniye içinde iki tane labutun kaldı. Hadi onları da devir. Üçüncü on saniyeye geçelim bakalım.
Geldim.
Bravo. Hadi bir daha. Evet, bir tane kaldı. Yapabilirsin hadi. Saymıyorum şu an, panik yapma. At bakalım. Aa, devrilmiyor. Ne inatçı çıktı o kırmızı labut. Devirmene gerek yok anneciğim. Dizelim mi? Aa, bravo Nisa. Hadi dizelim şimdi. Nisa hazır mısın? Başlatıyorum.
Hazırım.
Bir, iki, hadi anneciğim. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Geldim.
Ama vaktini harcıyorsun. Dokuz, on. Olmadı Nisa. Anneciğim eğer on saniye içinde altı labutu da devirsen sana istediğim bir şey alacağım bakkaldan. Ne alayım?
Abur cubur şarkısı.
Da- Danette alayım mı?
Ay o çok güzel.
Danette alacağım. Tamam mı? Anlaştık mı?
Sana kızlı.
Hadi sana bir on saniye daha. Dizelim onları. Nisa'cığım hazır mısın? Sayıyorum. Bir, iki, üç. Danette'yi duyunca vay canına.
Hepsi.
Kazandın anneciğim Danette'yi. Bravo. Muzlu mu olsun, çilekli mi, kakaolu mu? Neyle olsun bakalım? Neyle olsun? Gel buraya.
Nasıl?
<laughs> <laughs> Top kafana çarptı. Havaya attın topu. <laughs> Neyle olsun dedi? Hop. <laughs> Hadi.
İnşallah ayağıma düştü.
Evet tamam, oyunu kazandın. Oyunu kazandın.
Şimdi kediyi sevebilirim.
Devam edelim mi eğlenmek maksatlı? Oyunu kazandın, tamam, kabul ediyorum. Sana alacağım Danette. Devam edelim mi oyunumuza, ne dersin?
Hayır.
Etmeyelim mi?
Hayır.
Peki. Ben de atmak istiyorum ama. Bakayım vurabilecek miyim, senin kadar maharetli miyim? Bakayım mı anneciğim?
Ben önceki yapıyorum bana.
Neden anneciğim?
Ben.
Neden? Sen beni mi çekeceksin?
Hı hı.
Beni çekmene gerek yok. Ben buradan atarım anneciğim. Hadi sen labutları diz bakalım.
Ana. Ana hayır.
Labutları diz.
Ben sevmişsin anne. Bak sevmişsin.
Başarabilir miyim kızım? Ama dur, solak elimle atmayayım.
Sen
Atıyorum anneciğim.
at. At.
Vay canına, bir tane kaldı.
Bir tane kaldı ondan.
Dur. Dur. Zıplama dur.
Aa.
Ay o hiç olmadı.
<laughs>
Hay Allah, zormuş Nisa'cığım.
Köpek balığı.
Hadi bir daha yapayım, bir daha, bir daha.
Anne ben bunu
Dizelim hadi, dizelim.
ikisini ben havaya atayım mı?
Atma, hayır. Onlar topa benzemez anneciğim, atma. Bak bak, olmaz. Olmaz anneciğim. Hadi dizelim. Nisa'cığım hadi topları getir bana.
Hayır anne.
Neden?
Ben bunu çok seviyorum. Çok eğlenceli.
Sen mi oynayacaksın? Peki tamam kızım. Yakınlaşma fazla. Olmadı Nisa'cığım.
Aldım geldim. Çok zor.
Topla anneciğim.
Aldım geldim çok zor.
Lucy de seni izliyor oradan beri.
Sen anne.
Lucy'cim ne yapıyor ablan? Hadi bakalım. Haydi birazcık daha hızlı ataydın. Bak anneciğim ne yap biliyor musun? O sarı labuta hedef al. Hepsi düşecektir o zaman, tamam mı? Otur ve o sarı labuta hedef al.
Ne?
Evet anneciğim, o en önde çünkü. Hadi bir daha.
Aldım geldim çok kurtardım.
İkisi gitti. Hızlı at. Hızlı atsaydın anneciğim, biraz daha sert at.
Anneciğim ben daha küçüğüm.
Küçük müsün sen daha?
Ne? Çok şansım.
Kuzum benim kuzum. Hadi at bakalım.
Baba. Bu tamam.
Buna da verirsem bütün robotlar düşecek.
Evet.
Ay.
Kırmızıyı elinde devirdin ama neyse. At bakalım. Yapabilirsin Nisa. Bak o hızlı gelseydi o kesi giderdi kesin.
Bu mu? Siyah.
Hayır, az önce attığın atıştan bahsediyorum.
Bu mu?
Otur at bakalım bir daha. Hızlı at. Vay canına Nisa. Bravo Nisa. Hadi dizelim.
Bravo bana.
Sana bravo kızım. Hadi dizelim.
Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha.
Nisa'cığım dizdim. Şimdi hangisini hedef alman gerekiyor?
Bayram.
Neden mavi?
Şu koç bütün robotlar dövüş düşer.
Evet. Hadi bakalım. Anneciğim ne yaptın? İki tane birden atmak yok öyle. Bir tane atacaksın anneciğim.
<laughs> Şimdi bir de atıyorum yine.
Hı hı.
Aldım geldim sonra kurtarıyorum. Hı?
Hadi Nisa. Yapabilirsin güzel kızım. Hadi anneciğim. Nisa, Nisa yapabilirsin. Nisa. Nisa. Hadi bakalım. Vay canına. Hadi bir daha.
Yes, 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 yes. Yes. Yüzerek geldim bu yana.
Hadi anneciğim topla. Yüzerek mi geldin? <laughs> Çok komiksin anneciğim. At bakalım. Bir sefer de ben atayım mı? Ben atayım mı? Baban olsaydı hepsini tek atışta vururdu.
Ama babam işte.
Evet baban işte. Hadi at bakalım.
Hop hop.
Anneciğim seninle bir gün de misket oynayalım, tamam mı?
<laughs> Yüzeye geldim.
Tamam. Babamız da oynasın mı?
Olsun.
Tamam.
O işte.
Tamam anneciğim. Babana söyleyelim misket getirsin bize.
Hop yüz, hop yüz, hop yüz. Hop yüz.
Hadi onları da ben vurayım. Hadi ver. Hadi anneciğim ya. Tamam hadi o zaman sen vur. Hadi tamam.
Sakın alma elimden.
Tamam almayacağım. Hadi at bakalım. Hızlı atman gerekiyor ama. İşte böyle. Aferin. Bir tane kaldı.
Hoş kalkacağım.
Bir tane kaldı anneciğim.
Ya ya ya.
Şuraya da elimde miyim acaba?
Hadi Nisa. Vay canına, nereye atıyorsun Nisa'cığım? Nisa hadi, böyle olmaz.
Elimden zor kaldı.
Hadi ben atayım, vurabileceğim mi?
Bu yapacaksın.
Getir. Hadi anneciğim. Atamıyor ki, atamıyor ki.
Neyse bak atarım.
Nisa labutu yıkamıyor ki. Atamıyor ki. Olmadı. Olmadı ki.
Bastık.
Yapamıyor ki.
Yapsam.
Yapamıyorsun işte. Yapamadın.
Ben şimdi yaparım.
Yapamayacaksın.
Ben onu bilmiyorum.
Yapamayacaksın.
<laughs> Yapayım ben.
Yapamayacaksın. Nisa nereye atıyorsun?
Ben ne yapayım?
Hayır. Getir ben atayım, getir.
Hayır!
Bak annen tek atışta vuracak onu. Getir.
Hayır!
Getir getir.
İstemiyorum.
Tamam, diğer topu bana getir. Kırmızı sende kalsın.
Hayır.
Hadi anneciğim ya. Of, ben gıcık oldum buradan. Hadi ver. Ben atayım, vurayım şunu.
Hayır.
Vur şunu artık, vur. Hah. Duvardan e, sekti ama olsun. Kabul. Oh be. Arkadaşlarına bay bay yap. Hadi kapatalım videomuzu, gel. Anneciğim hadi gel. Nisa'cığım bırak Lucy'yi, gel.
Oh. Bir de uğraştık.
Tamam, arkadaşlarına hoşça kal yap, hadi gel.
Hoşçakal!
Oo, kulağım çınladı. Nasıl bağırıyorsun? Kameranın önüne gel anneciğim.
Hoşçakal!
Hoşça kalın arkadaşlar de.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Ne isteyeceğiz arkadaşlardan?
Hoşçakalın.
Anneciğim like atın desene.
Yarın.
Evet, benim Instagram adresim de var. Oradan da beni takip edebilirsiniz de kızım, gel. Evet çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
O ne ya?
Hoşça kalın.
O ne ısırık? O ne?